Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu sefer de dedim ki Connect, Connect Active'i çekerken burada bu arkadaş da vardı arkamda. Ve bu Courier'ı size göstereceğim, bir tanıtmaya çalışacağım burada. Yoğunluk olmazsa tabii ki. Bu Courier ne? Detaylarını şimdi anlatacağım. Benim de ilgimi çeken bir araç. Şimdi konuştuk, ettik, bayağı bir detaylıca üzerinde yenilikler olan bir araç. Şunu kapakta gördüğünüz zaman gör, yani hissettim. Courier Active mi geliyor? Yok, Courier Active değil. Bunu anlatacağım şimdi. Videoyu beğenip kanala abone olmayı, Instagram adresimizi takip etmeyi unutmayın. Gelin hep beraber yeni Ford Tourneo Courier Titanium Plus'a bakalım. Yeni diyorum. Üstüne basa basa yeni. Gelin hep beraber aracın detaylarına geçmeye başlayalım. Karşınızda yeni Ford Tourneo Courier Titanium Plus. Niye şimdi yeni diyorum? Ya Kenan yeme bizi iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki diye yeni mi diyorsun? Ya oğlum arabadan anlamıyorsun demeyin lütfen, rica ediyorum. Kuryerciler, yakinen Courier'ı bilen, ta-, araba sektörünü bilen, yakinen takip eden arkadaşlar zaten fotoğraftan anladılar neden bu araca yeni dediğimi. Gelin hep beraber anlatayım. Gelin hep beraber detaylara geçelim daha doğrusu. Ben de heyecanlıyım böyle bir aracı ilk defa burada gördüğüm ve anlatabildiğim için. Titanium Plus'ta normalde karartmalı bir farımız yoktu ve karartmalı far geliyor burada. Şöyle ve en başta gövde rengi metalik bir renk ve turuncu. Oradaki Connect Active'deki renkten daha açık, böyle biraz daha portakal rengi, portakal turuncusu rengine sahip ve şurada tampon korumamız ve çıtalarımız, parlak çıtalarımız, krom çıtalarımız, sis farı etrafı kromlarımız. Bunlar aksesuar olarak satın alınabilecek özellikler. Bir farklı rengi daha geliyor Ford'un, Courier'ın. Onu söylemeyeyim, o ise sürpriz olsun satışa çıktığı zaman. Ama bu rengi portakal sarısı rengi, şey portakal turuncusu rengi gayet güzel farlar. Karartmalı geliyor ve halojen. Ön arka park sensörümüz var. Onun haricinde jantlarımız yenileniyor. Lastikler zaten Goodyear olarak geliyor. on altı inç böyle şık jantlarımız geliyor araç üzerinde. Jantlarımız da şık. Onun haricinde gelen yenilikler ne bu Courier Titanium, yeni Courier Titanium Plus'ta?
Piyano bilek ayna kapakları, piyano bilek kapı kolları. Bu piyano bilek buraların işte çıtaları, kapı eşik çıtaları vesaire. Arka camlarımız zaten karartmalı oluyor ve yandan Tourneo Courier'a baktığınız zaman şöyle S U V vari, biraz daha böyle crossover vari gösterebilecek jantlar, etrafındaki çıtalar ve şu Courier yazan kapı bantları, alttaki marşpiyel eşikleri, marşpiyeller. Bunlar tabi aracı biraz daha böyle sportif, biraz daha böyle yüksek gösteriyor ama yükseklik anlamında bir farklılığımız yok. Ve buralarda Courier kapı eşiklerimiz var. Bunlar orijinal diğer Ford Tourneo Courier'larda olmayan detaylar. Yeni gelen detaylar. Tampon etrafında eşiklerde detaylarımız var. Onun haricinde zaten Titanium Plus'ta arka, arka geri görüş kamerası ve arka park sensörü geliyordu. Onun haricinde burada difüzör geliyor. Plastiğimiz. Bir de L E D ışıklar gelmiyordu. Onlar geliyor. Araç üzerinde. Bir de şu üstündeki malzemeyi ben indiremeyiz dediler ama şu şekilde yapabilirsen, gösterebilirsen gösterirsin dediler. Ben de içine ettim bu arada oranın. Şu plastik çıtamız var. Plastik çıta da aşağı yukarı şöyle gözüküyor araç üzerinde. Onu da göstereyim. Ben gördüm çünkü daha demin. De videolamayı unuttum. Şu folyo kaplama, onun plastiğini düşünün, üzerinde aktif yazmadığını düşünün. Araç üzerinde öyle görünüyor ve bence gayet şık. Onun haricinde tavan rayı zaten Titanium Plus versiyonunda Ford sunuyordu ama piyano bilek olarak sunmuyordu. Bu plastik aksamları Ford burada piyano bilek olarak sunmaya göstermiş, sunmuş. Bence gayet de güzel yapmış, gayet şık bir araç olmuş. Zaten şık bir ticariydi. Şöyle de kokpite geldiğimizde ise kokpitte ne tür farklılıklar var? Koltuklarımız farklı. Öncelikle koltuklara geçeyim. Koltuklarımız farklı. Koltuklarda yarı deri geliyor ve kırmızı dikişli geliyor. Koltukları gayet rahat. Arka koltukları da aynı şekilde geliyor. Yarı deri, Isofix desteği var ve şaft tüneli neredeyse yok ama ortada bombe iyi var. O bombenin olması bir dezavantaj. Fazla olması daha doğrusu. Şöyle bir arkadaş kendisi kokpiti. Zaten kokpitini Courier'ın biliyoruz. Koltuk ısıtmamız zaten var Courier üzerinde. Onu biliyorsunuz. Titanium Plus versiyonlarda koltuk ısıtma var. üç kademeli. Ön iki koltuğumuz ısıtmalı. Onun haricinde deri bir direksiyon geliyor ve deri direksiyon üzerinde ne geliyor? Kırmızı dikişler geliyor ve delikli, yarı delikli, yarı delikli, yarı da böyle düz desenli, düz tip geliyor derimiz. Bu sayede de biraz agresif göstermeyi başarmış burada Ford. Titanium Plus'ta onun haricinde burada yeni versiyonda vites körüğümüzde kırmızı dikişler var. altı ileri zaten manuel şanzıman biliyorsunuz. Şöyle aracın içerisi de bu şekilde. Zaten şu multimedya ekranının olduğu kısım öyleydi. Aydınlatmalarımız açıldıysa eğer ki burada açıldı. Onları da göstereyim. Karartma varken hazır. Araç üzerinde şu şekilde Tourneo Courier'ın aydınlatmaları. Arkalarda herhangi bir fark yok. Stoplarımız arkalarda aynı. Arka stopları da hemen göstereyim. Arka stoplarda aynı. Bagajın olduğu kısımda zaten bagajımız da güzel, başarılı bir bagaja sahip Tourneo Courier. Ben beğeniyorum şahsen Tourneo Courier'ı. Siz beğeniyor musunuz bilmiyorum. Şöyle yapayım. Arabanın direksiyon sayesinde ve vites körüğü sayesinde, işte koltuklar sayesinde daha sportif durduğunu söylemem lazım. Detaylar sayesinde daha sportif duruyor. Böyle parlak füme detaylar. Burada piyano bilek kullanılmamış. Parlak füme detaylar kullanılmış. Bu parlak füme detaylar sayesinde de araç daha sportif duruyor ve daha şık duruyor. Bunu söylemek istiyorum. Şu yana baktığınız zaman bayağı güzel duruyor yani Tourneo Courier. Böyle hani Courier üzerinden böyle bir şık, böyle şık bir araç çıkarılabiliyor muymuş denilebiliyor. Zaten şık bir araçtı bu arada. Bir çarpıtma marpıtma yapmıyorum, yanlış anlaşılmasın. Bence gayet şık bir araçtı ve hala da şık. Arkadaşlar ben burada e, farklı bir versiyon, yeni bir versiyon, makyaj geçir, geçirmiş olan bir versiyon. Burada farklılıklar neyi onları göstermek istedim. Şurayı görmenizi istiyorum ve farlar, bariz farkları zaten söyledim. Hmm, sorunuz varsa sorabilirsiniz. Ben de aşağıya daha farklı detayları da eklemek isterim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı, Instagram adreslerimi de takip etmeyi unutmayın. Ford'da burada bayağı bir araç çektim. Ranger, iki tane Ranger çektim. Söylemeyeyim versiyonlarını. Bir tane de Transit çektim. Onun da versiyonunu söylemeyeyim. Sürpriz olsun, sürprizi kaçar sonra. Yani izlersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir Tourneo Courier testimizde gelecek. Söylemiş olayım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Şöyle detaylı olarak göstereyim aracı size. Arabanın arkasında bu şekilde yapmışlar bu arada. Normalde arka bagaj kapağı vesaire zaten inik olduğundaki halini aşağı yukarı söyledim. Ama şöyle durunca bir farklı bir versiyonmuş gibi duruyor ya.